Ergenekon tarihteki en ünlü efsanelerden biri. Destan geneli göz önüne alındığında Türklerin zor durumda kaldıklarında bir ve birlik olarak bir dağı bile eritecek kadar güçlü olabileceklerini anlatır. Efsaneye göre Moğollara yenilen Türklerin kavmi dağıtıldı. İlk Kağan öldürüldü. Ardından oğlu Kayı ve yeğeni Tokuz esir düştükleri yerden kaçıp eşleriyle birlikte sarp kayaları aşarak Ergenekon adı verilen bölgeye geldi. Türklerin soyu tükendi sanılırken Kayı ve Tokuz'un soyu Ergenekon'da yeniden yürüdü. Türkler 400 yıl sarp dağlarla çevrili bölgede kaldılar. Çin tarihçileri o dönemde Türklerin tarih sahnesinden silindiğini anlatır. 400 yıl sonra Ergenekon'a sığmaz hale geldiler ve kurultay toplanıp karar aldı. Türkler dışarı çıkacaktı. Fakat dağlar geçit vermiyordu. O sırada bir demirci dağlarda demir madeni olduğunu ve onu eriterek yol açabileceklerini söyledi. Dev ateşler yakıldı. Metrelerce derinden körükler hazırlandı. Sonunda bir devenin geçebileceği kadar genişlikte yol açıldı. İlk grup geçide yöneldiğinde karşılarına çıkan bir bozkurt onlara yol gösterdi. Türklerin Ergenekon'dan çıkışı günler sürdü ve destana göre dünya tarihi 400 yıl aradan sonra Türklerle yeniden tanıştı. Ve bugün Türkiye'de pek de aydınlık görünmeyen bir operasyonun ismi bu efsaneden alındı.